Amerikan hisselerinde sınırlı pozitif bir seyirle güne başlıyoruz. Fed beklendiği gibi faizleri yirmi beş baz puan artırdı. Powell daha fazla artış için kapıyı açık bıraktı. Fed tamam mı devam mı demek için Eylül toplantısına kadar açıklanacak iki istihdam, iki enflasyon verisini izleyecek. Powell'ın konuşması sonrası Fed vadelilerinde önemli bir değişiklik olmadı. Piyasalar ilave faiz artışına hala düşük ihtimal veriyor. Endeks hareketinden çok sektörler arası rotasyon dikkat çekiyor. Ulaştırma, medya, eğlence ve bankalar güçlü seyrediyor. Demir çelik, yarı iletkenler ve yazılımsa negatif ayrışıyor. Borsa İstanbul kısa bir moladan sonra yeni zirveyle yükselişine devam ediyor. Arçelik, BİM, Ford Otosan, Sasa, Şişecam, Türk Hava Yolları ve Türk Telekom gibi büyük şirketler öncülüğündeki yükselişe bankalar katılmıyor. Yapı Kredi Bankası'nın piyasa fiyatına göre ciddi bir iskonto ile satılması sektör genelini olumsuz etkiledi. Biz fiyata değil satışın büyüklüğüne odaklanılması gerektiğini düşünüyoruz. Yabancı yatırımcının uzun süreden sonra ilk defa Türkiye pozisyonunu artırmasını olumlu görüyoruz. Fed sonrası dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri altı bin altı yüz ve altı bin sekiz yüz. Banka hisselerini tepki alışı için yakından izliyoruz. Beklentilerin üzerinde güçlü bir kar açıklayan Akbank hisselerinin seyri bankalar için belirleyici olacak. Enflasyon toplantısı öncesi banka hisselerinde yukarı yönlü hareket için pozisyon alınabilir. Beklentilerden güçlü kar açıklayan ve yönlendirmesini yukarı çeken Tofaş Fabrika'da pozitif seyir bekliyoruz. Beklentinin altında sonuçları açıklayan T A V ve Otokar hisselerinde negatif seyir öngörüyoruz. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Akbank, Alarko, Aselsan, BİM, Sabancı Holding, Şişecam ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.